Evet sevgili izleyenler, şimdi sizleri rengarenk bir müzeye götüreceğiz. Oyuncak ve İllüzyon Müzesi'ne. Tüm bildiklerinizi unutun çünkü kendinizi başka bir dünyada bulacaksınız. Bazen tavanda, kimi zaman baş döndüren bir tünelde. C N N Türk muhabiri Meltem Bozbeyoğlu ve kameraman Halil Kahraman'ın haberi var sırada.
Nasıl geçiyor gününüz?
Çok güzel geçiyor. Böyle çok güzel illüzyonlar gördük. Hiç kafam almadı yani nasıl olduğunu.
Oyuncak ve İllüzyon Müzesi'ndeyiz. Rengarenk bir dünyanın içerisindeyiz. Burada gördüğünüz her şey aslında gördüğünüzden çok daha farklı.
Çok eğlenceli bir yer. Böyle bir sürü illüzyonik şeyler var. Bazılarına baktık hani nasıl oluyor bu falan dedik.
En farklı yerlerden biri de burası. Çünkü bu bölüme girdiğinizde vücudunuzun sadece bir bölümü görünüyor. Bakın şu anda kafam sadece görünüyor. Haliyle fotoğrafın gizemi de burada başlıyor.
Eğlenceli şeyler falan var. Çok güzel geçiyor.
Bu odaya girdiğinizde ise resmen bir boy farkı söz konusu. Bakın şu anda Aleyna Hanım dev gibi, bense bir cüce gibiyim. Ama değişiklik olabilir mi? Elbette olabilir. Aleyna Hanım, uzun olma sırası bende. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yükseklikten ötürü bir illüzyon söz konusu.
Çok güzel, böyle çok illüzyonlu, gerçekten çok değişik.
Başta her şey çok normal görünüyor. Fakat bu koltuğa oturup karşınıza bakana kadar gördüğünüz gibi benden bir tane daha var.
Bence çok güzel burası, çok eğlenceli, böyle değişik illüzyonlar var. Bazı şeyler çok ilginç, özellikle şu tünel gibi bir şey vardı.
Bu tünele girdiğinizde de başınızın dönmemesi mümkün bile değil. Aslında zemin sabit ama çevreniz döndüğü için resmen dünya başınıza dönüyor.
Ortalama bir gezimiz kırk beş dakika.
Bu odaya girdiğinizde de her şey bir anda tersinize dönüyor efendim. Bakın girdik, burada bütün eşyalar tam tersi. Göründüğünden çok farklı.
Yerli ve yabancı ziyaretçilerimizi müzemizde büyük bir keyifle ağırlıyoruz.
Evet.